Aynı bir bebeğin anne karnında oluşumu ve doğum sürecindeki yaşanılan sancılar gibi bu koleksiyonun oluşması da uzun bir zaman aldı aslında. Hızlı ilerlemedi. Özgünlükle ilgili fikirler arar iken çok tesadüfi bir şekilde Neda ile tanıştım ve Neda'nın çizimleri beni benden aldı ve işte <laughs> o anda onunla çalışmam gerekliliği ortaya çıktı. O sırada da bu koleksiyonun devamiyetiyle ilgili fikirler kafamda gelişiyordu. Muhakkak her sezon yeni bir şey koymalı. Mağazalara girdiğinde ya da web sayfalarına konduğunda muhakkak bir sonraki nedir acaba diye heyecanla beklenmeliydi ve orada The City fikri ortaya çıktı. Bizim mağazalarımıza gelen, hali hazırdaki dünyanın dört bir tarafından gelen müşterilerimizin geldiği şehirler, dünyada insanların etkilendiği, esinlendiği şehirler vesaire araştırmalara başlayıp Neda'ya ilk çizim siparişlerimi verdim ve böylece ilk koleksiyonumuz oluştu ve ilk müşterilerimiz de buluştu.